Fenerbahçe, transfer döneminin bitmesine kısa bir süre kala çalışmalarını sürdürüyor. Fırsat transferi arayan Sarı Lacivertli ekibin 6 numaraya takviye yapması bekleniyor. Ancak yönetim, uzun zamandır ilgilendiği hücum oyuncusu için harekete geçti. Kurmaylar, takımdan gönderilecek oyuncu için teklif yaptı. İşte haberin detayları. Fırsat transferi olmadığı sürece kalan takviyeleri Ocak ayında yapacak olan Fenerbahçe'de flaş bir gelişme yaşandı. Mısır basınının haberin göre yönetim, Al Ittihad forması giyen Jota için resmi teklif yaptı. Suudi Arabistan ekibi savunma hattına Luis Felipe'yi kadrosuna kattı. Real Betis'ten 22 milyon euro karşılığında İtalyan oyuncuyu renklerine bağlayan Al Ittihad, yabancı kuralı nedeniyle kadrosundan bir yabancıyı göndermek zorunda. Suudi Arabistan ekibi henüz forma şansı vermediği Jota'yı takımdan göndermeyi planlıyor. Sarı lacivertli ekip, transfer dönemi kapanmadan bu fırsatı kaçırmak istemiyor. Yönetim Portekizli oyuncu için kiralama teklifinde bulundu. Al Ittifak yönetimi ise bu teklife sıcak bakıyor. Suudi Arabistan ekibi, Jota'yı Celtic'ten 29 milyon euro karşılığında transfer etmişti. 24 yaşındaki futbolcu Al Ittifak formasını 5 kez giydi. Jota olarak da bilinen, Joao Pedro Neves Felipe, 4 Aralık 1996, Porto'da dünyaya geldi. Portekizli profesyonel futbolcu olan Jota, Premier Lig ekiplerinden Liverpool'dan Suudi Pro Ligi takımlarından Al Ittihad'da 30 milyon euroya transfer olmuştu. 178 cm boyunda ve 70 kilo olan Diogo Jota, sağ ayağını kullanmaktadır. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.